Hadi abla.
Ne?
Gece gece evden kaçalım.
Ya Hiranur sen de iyice var ya.
Ya ne ya?
Ya ben senin hiçbir yere gelmem daha.
Niye?
Gelmiyorum. Senin de bir de tek, bir de gece, bir de kaçacağız.
E kaçmıştık daha önce.
Hayır.
Ya abla.
İstemiyorum.
Abla.
Ne var?
Madem 50 kilo olmuyor sen görürsün.
Nasıl yani?
Bak abla bak kolye çok güzel değil mi?
Ya niye bana bunu baktırıyorsun ya?
Çok güzel değil mi abla?
Ya sabit tut da göreyim böyle göremiyorum.
Görürsün görürsün. <laughs> Şimdi.
Nereye gidiyoruz Hiranur?
Yes! Sen geleceksin benim. Ay, hayat bana güzel ayol. He, tamam. Şimdi <laughs> gideceğiz sahile evden kaçacağım.
Hadi gidelim.
Gideceğiz tabii ki de. Gel buraya. Ama ilk öncelikle bir şey yapacağız.
Ne yapacağız?
E, tabii ki de sen e, şimdi şu an hipnoz olduğun için canım hizmetçimsin. Bunu kabulleneceksin. Tamam kabullen.
Kabullendim.
Şimdi ben çok güzel olduğum için yani bunu kuracaksın. Ondan sonra da ben bununla gideceğim sen yürüyeceksin.
Ha. Tamam o zaman ben bunu yapayım.
Öküz. <laughs> İpleri
Oldu işte.
ben yapayım en iyisi. Çık sen. Bir, bir şey bilmeyen hurnaz. Aşına. Salla. Yeah! Yeah! İşte bu. İşte herkesi ele geçirdim. İşte bu. Asansörü çağır da gidelim. <laughs> Basışa bak. Ay sıcakladım bana hava yok. İyi yalnızlığa bak.
Anne.
Ne oldu Enes?
Kızlar nerede ya?
Aşağıdalardı.
Ne alaka aşağıda? Yok aşağıda yoklar.
Oğlum aşağıdaydı. Burada kimse yok gördüğün gibi.
Ya yoklar aşağıda Allah Allah.
Ya nasıl yok? Akşam akşam nereye gittiler ya?
Yok git bak istiyorsan yok.
Gerçek mi diyorsun?
Yok.
Ya Enes bunlar gene gece gece nereye gitti ya?
Ne bileyim ya abi gece gece yine uğraştıracaklar biz galiba.
Gene gece gece bir action peşindeler.
Kesin.
Git Cookie'ye sor. Cookie görmüştür.
Cookie.
Cookie! Kızlar nerede oğlum?
Hadi ablacığım bunları da götür de ben sahilde binerim artık. Benim sadece işim binmek.
Tamamdır.
Ay ben her gün bunu böyle hipnoz mu etsem acaba ya? Her dediklerimi yapıyor böyle. Evdeki herkese hipnoz etsem acaba benim hizmetçilerim olurlar mı?
Hadi Enes hemen ayakkabımı giyeyim gidelim.
Hadi gidelim.
Yürü yürü yürü.
Ben hazırım.
Hadi Enes yürü gidelim.
Hadi gidelim.
Hadi Cookie sana güveniyorum. <gasps> Bak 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 nasıl hızlı hızlı gidiyor görüyor musun?
Hadi ablacığım taksi birazdan gelir gidelim.
Tamam.
Dır diyeceksin.
Tamamdır.
Aferin sana. Taksici bey bizi sahile götür ya. Bu ne yavaş yol? Biraz hızlı gitsene.
Ya Enes biz şimdi çıktık yollara gidiyoruz da nereye gittiklerini bilmiyoruz.
Evet.
Ne yapacağız?
Ya gidecekleri zaten kaç yer var ki anca sahile giderler buradan. Sahile gidiyoruz.
İnşallah sahildedirler.
Yani bence oraya AVM'ler de kapandı.
Doğru diyorsun. Saat kaç o? Saat 10 olmuş arkadaşlar.
Evet.
Saat 10 ve nerelere gittiler bilmiyoruz. Gidip bulalım. İnşallah buluruz. Enes bu saatte bu ne trafiği ya?
Trafik. Gerçekten ya ne var acaba bugün?
Hayır saat de 10 oldu yani. Gecenin 10'u.
Evet.
Herkes bu saatte sahile mi gidiyor ben anlamadım.
Anlamadım.
Baksanıza şuna. Enes.
Sahile geldik.
En sonunda da 18 geçe gelebildik yani.
Evet ya hadi.
İnşallah kızlar buradadır.
İnşallah buradalar. Hadi inelim.
Hadi in in çabuk in.
Artık bilebilirim.
E bin o zaman.
Bana düzgün konuş.
Bininiz.
Aferin. Çok rahatım. Sen yürü orada.
E ben de böyle gayet memnunum.
Enes bayağı bir yer geldik ama hala kimseyi göremiyorum.
Evet maalesef kimseyi göremiyoruz.
Hayır bir de herkes sahilde. Nasıl bulacağız bilmiyorum. Çok kalabalık.
Harbiden gece saat 11 oldu.
Evet. Gündüz sıcak diye kimse gelmiyor herhalde. Akşam gelmişler.
Evet.
Bizimkiler de kaça kaça akşam kaçtı. Ara dur şimdi. Cookie. Kokla hadi nereye götürüyorsun? Anca otlara gidiyor ya. Anca otlara gidiyor.
Harbiden bir yere de götürse şaşacağım zaten.
Vallahi ya şöyle çektiriyor çektiriyor. Ben de buluyor sanıyorum.
Sen nasıl köpeksin ya?
Yok. Cookie, Zeynep Hiranur nerede oğlum? Hadi onları götür bizi. Kokluyor musun? Hadi. Cookie buraya gel. Yok Enes yürü yürü.
Umurunda bile değil.
Yürü şu kalabalığa doğru gidip bir bakalım iyicene.
Bay bay canım.
Ya beni bekler misiniz?
Enes şu kalabalıkta görebiliyor musun?
Ya sence görebiliyor musun?
Ben göremiyorum.
Ben de göremiyorum. Eve mi gitsek ya?
Oy. Nasıl eve gideceğiz ya? Şu tarafa doğru bir gidelim yürü sahile doğru. Çok da rüzgar var esiyor da.
Belki direkt eve gidelim ya.
Evde nasıl bulacağız çocuğum ev?
E gelirler illa gelecekler. Ne yapacaklar?
Önce bir arayalım yürü. Yürü yürü. Bu sefer ceza vereceğim onlara. Ne ve cezası verelim?
Tek ayak üstüne durma cezası.
Bence de bulunca tek ayak üstünde dursunlar.
Evet.
Yok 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 hiçbir yerde yoklar şuna bak.
Kafayı yiyeceğiz.
Bak şimdi nasıl döneceğim. Bak. Gördün mü? Sen de yap.
Ayakta mı döneyim?
Evet.
Yok teşekkürler.
İki kere.
Teşekkür ederim.
Yap dedim. Ayağını ezerim. Bir, iki buçuk, dört, sekiz.
Başım döndü ama.
Of gıcık.
Ay.
Of hadi gidelim ya abi bu rüzgar ne yani? Yazdayız şu an. Neyse en azından üşütmüyor. Hadi gidelim.
Enes biz bu Cookie'yi beklersek bana bak. Hiçbir yere gidemeyeceğiz. Bir de sahil kenarına gidelim.
Evet. O zaman gidelim.
Hadi yürü.
Hadi.
Çektir onu çektir gelmiyor. Bak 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 bak.
Gel Cookie gel. Cookie gel.
Cookie yürü hadi oğluşum. Yoksa gidemeyeceğiz. Enes.
Allah'ım yarabbim.
Yürü bakayım ya. Vallahi billahi kaç saattir arıyoruz yoklar. Bana bak bana.
Ne?
Milleti düşünme de kızlara bulmayı düşün çocuğum.
Ay onları nasıl bulacağız burada ya?
Ya bilemiyorum. Ben de bakıyorum bakıyorum göremiyorum. Gece yarısı her yer karanlık ve hiç kimse yok.
Yok.
Yoklar.
Herkes var ama onlar yok.
Herkes var Zeynep ve Hiranur yok. Neyse yürü bakalım. Enes köprünün üstüne çıktık.
Efendim. Evet.
Köprünün üstünden doğru şöyle bir geziniyorum.
Ama kimse gözükmüyor.
Ama hala göremiyorum. Çıldıracağım. Bir şey söyleyeceğim. Zeynep arasa mıydık?
Oha nasıl aklımıza gelmez lan?
Ara bir bakayım neredeymişler. Hayır buraya yakın bir yerdelerse gidelim. İnşallah telefonunu açar.
Hadi bakayım arayayım.
Ne oldu?
Arıyorum.
Arıyoruz.
Açmıyor.
Açmıyor mu?
Yok.
Gezelim biraz daha şu tarafa doğru gidelim. Açmazsa bir daha ararız.
Tamam hadi gidelim.
Hadi yürü. Bu tarafı hep gezdik yani. Çok gezemedik ama çok büyük çünkü sahil aşırı büyük.
Ya ben artık sıkıldım eve mi gitsek?
Öf hayır yani sen benim kölem değil misin? İstediğim her şeyi yapacaksın. Yapmazsan maaşından keserim.
Ay başım dönüyor. Hiranur, bizim bu saatte burada ne işimiz var ya?
Ee, ablacığım ya yani sen getirdin ben geldim yani ne yapayım? Hatta sen dedin ki hoverboard'u da alalım dedin yani asla ben istemedim.
Kesin öyle olmuş. Tamam inandım. <laughs> He he. Hı hı.
Ya Enes şu kızı bir daha ara.
Efendim. Bir tur daha mı arayayım?
Bir tur daha ara yani artık.
Bir tur daha arayayım.
Cookie. İnşallah bu sefer açar.
Bekliyorum.
Abim arıyor. Ay.
Hadi artık aç ya.
Açmıyor mu ya?
Aa açmıyor hala. Aa açtı.
Açtı mı?
Evet açtı.
Söyle lan neredelermiş?
Zeynep neredesin?
Kız senin saçını başını hocam neredesin desene şuna.
Senin saçını başını alacağım. Neredesin lan?
<laughs> Öyle de işte.
Karşındayım diyor lan.
Karşında mıyım diyor.
He.
Nasıl karşımızda?
Ne bileyim karşımda diyor.
Gerçek mi?
Arkanda.
Aa, şuradaki kızları göremedin mi bir saattir? Kız Zeynep. Sabahtan beri sizi arıyoruz arkamızdaymışsınız.
Ben de sizi yeni fark ettim bu arada.
Bu taraf karanlık olduğu için göremedik herhalde.
Zenci gibi duruyorsunuz.
Doğru kara kara giydik. Kız Hiranur kaç saattir neredesiniz siz?
Şey yani ablam bana dedi ki
Ne dedi?
Ya kuru iftira ya.
ya hayır ya vallahi
Kuru iftira anne beni hipnoz etmiş buraya getirmiş ya.
Ay yani hipnoz ne ya ben sihirci miyim ayol?
Geri geri gitme.
Hipnoz etti beni. Benim haberim bile yok. Az önce ayıldım kendime geldim.
Gerçek mi?
Evet.
Anne hayır o bana
Kız?
Babam sizi evde bekliyor.
dedi ki
Babam evde. Ay babam ne lan?
Babam.
<laughs> Benim kocam ya. <laughs> Baban evde bekliyor doğru.
Çok fena kızacak size vallahi söyleyeyim.
Bak bak kaçıyor bak.
Suçum yok ya. Ona küstü.
Bak kaçıyor.
Gör ikinize de ikinize de.
Ben ne yaptım? Ben gelmeyeceğim dedim. Hipnoz etmiş.
İkinize de aynı.
Hi- Hiranur. Hipnoz etmeyi nereden öğrendi kız sen?
ee, boş ver.
Cookie de havlıyor bak.
Yürü hadi. Yürüyün gidiyoruz.
Hadi yürü.
Gece yarısı oldu.
Ya hayır ya.
Yürü ya artık.
Yürü saat kaç oldu? Saat kaç oldu gerçekten?
Bence de
Biz daha çıktığımızda 10'du saat.
10.55.
Ha, bir saat olmuş. Yürü.
Üf anne ya ben sizle gezemem valla ben bir saat daha dururum ben.
Bir saat daha. Kız nereye gidiyorsun? Hiranur beni bekle gidemezsin dedim sana. Enes. Cookie saldır oğlum. Koş koş koş. <laughs> bak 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 gördün mü? Öyle kaçarsan öyle saldırır sana. Aferin benim oğluma. Bak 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 bak. <laughs> Cookie otları bırak ablayı yakala. Kaçıyor. Hiranur. Artık gidiyoruz buraya gel. Zeynep nerede? Kız yürüsene sen niye geride kaldın?
Koşuyorsunuz.
Çünkü gidiyor kaçıyor görmüyor musun?
Anne gidiyor hala.
Hala ay hala gidiyor kız beni bekle. Nasıl da rüzgar esiyor. Aldı başını gitti. Koki gel buraya koş oğlum. Koş oğlum. Aferin yakala yakala yakala. Hala <laughs> hiç durmuyor. <laughs> Arkadaşlar bu kızı ben nasıl eve götüreceğim? Şuna bak durmuyor. Nasıl da rüzgar esiyor. Herkes de bize bakıyor yemin ederim. Bakmayın lütfen. Beni bekle. Ha baktım da geri geri gidiyor.
Yakalayamaz ki.
Ay yoruldum. Zeynep yoruldum onun peşinde koşmaktan.
Valla ben de yoruldum ya.
Ne, ne yapıyor ya?
Hiranur yakalamaya çalışıyoruz ama onun altında alet olunca hızlı hızlı gidiyor.
Evet.
Şimdi o tarafa gidiyor bak ya. Artık biz bu parktan sabaha karşı çıkarız herhalde.
Anne ne demek sabah karşı çıkarız ya?
Ne yapayım ha gitmiyor. Of yoruldum. Kız buraya gel. Hiroş. Cookie koş oğlum koş yakala şu kızı. Bir yakalayamadın. Yakalayacak da tasman var diyor. Hayvan ne yapsın? Hiranur buraya gel. Enes ne yapacağız? Biz bu kızı götüremeyeceğiz eve. Aldı başını gidiyor. Şuna bak ta nerede. Ay Zeynep.
Ha.
Çenem yoruldu.
Anne sabahtan beri ben onun peşindeyim. Biraz da siz koşun.
Koşuyoruz zaten. Biz de sizin peşinizdeyiz sabahtan beri.
Doğru.
Hiranur. Allah'ım yarabbim. Koş Zeynep koş. Kız bekle buraya gel. Şurada biraz oturalım bari.
Ne demek oturalım?
Ya ben gidiyorum ya.
Ya Hiranur durmuyor.
Bu ne ne?
Hiranur.
Bana ne ben gidiyorum.
Şuradaki tekme de gidelim.
Ben de gidiyorum.
Poki. Şurada oturalım dedim. Herkes kaçışıyor. Ne oldu?
Ezecek ya hayvanı ezecek.
Hayvan.
Gel.
<laughs> Yürüyün o zaman hadi. Oturmuyorsunuz gidelim.
Bak ya çıldıracağım.
Araba da
Hiranur ha köpeğin önü kesiyor gitmemek için. Ben de diyorum ne yapıyor ya?
Heh, tam onu diyecektim ben de.
Hiranur. Artık zor zor yakaladık seni. Artık gidebiliriz.
Güzel zor. Evet hadi gidelim.
Ben gidiyorum mesela beni yakalayamadınız ben.
Kız Kız yakaladım buraya gel artık. Daha bir yere gitme buraya gel. Hiranur. E o zaman bırakıyorum gitsin.
Ben ne?
<laughs> Ya bak o zaman geri geliyor. <laughs> Gel hadi gidiyoruz artık.
Ezeceksin hayvanı.
Şimdi de hoverboard olarak biniyor.
Anne çek.
Gel buraya Cookie. Araba geliyor zaten. Bak bak hiç duruyor mu? Bak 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 nasıl onlara koşmaya çalışıyor. Cookie. Koş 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 koş. <laughs> Araba nerede ya? Arabayı bulmamız lazım şimdi. Değil mi? Ne oldu?
Ben niye köle gibi bunları taşıyorum şu an?
Labubu çantayı da aldı.
Boynuma astı gitti ya.
Vallahi ya. Yürü bakalım bak bak bak. Allah'ım. Önde kim giderse ona yetişmeye çalışıyor. Artık gidiyoruz.
Al be.
Al labubularında. Bak bak bir onu almış bir onu almış.
Kaçma.
Gidelim hadi.
Hadi. Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı
Like atmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.